Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Hatay ilinin İskenderun ilçesindeyiz. Öyle bir yere geldik ki hakimler, polisler, savcılar, iş dünyasından adamlar gelip burada sanayinin ortasında tost yiyorlarmış. Şimdi gelin içeriye geçelim. Bu tostçu kimdir? Neyin nesidir? Nasıl yapar hep birlikte bakalım. Yapsın bir de onların tadına bakalım. Ne diyoruz? Kahveleri alın gelin. Videonun keyfini çıkartma vakti. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Habib Ustam kolay gelsin.
Allah razı olsun abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun abicim.
Nasıl işler güçler?
Hamdolsun, iyi çok şükür Allah. Allah bundan aşağı düşürmesin.
İnşallah daha iyi olsun.
Allah razı olsun abi, hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan. İskenderun sanayisini doyuran adam diyorlar senin için. Doğru mu?
Doğrudur abim, doğrudur.
Allah senin sayılarını, sizin gibi insanların sayısını 1000 etsin, 10.000 etsin.
Allah razı olsun abim. Amin amin abim.
Ne yapıyorsun? Bize bir göster bakalım.
Şu şekilde simiti tostum var. Yanında şu şekilde süt mısır ekmeğim var. Şu şekilde lavaş ekmeğim var.
Şimdi ben bunlardan ikisini tercih edeceğim. Ben simit tost yemek istiyorum.
Doğrudur.
Artı bir de süt ekmek. Doğru mu?
Doğrudur.
Buradaki lavaşı da sanayici kardeşlerimiz çok seviyorlar ama biz ikisini seçtik. Bugün o iki tostu deneyelim.
Afiyetler olsun.
Hadi bakalım. Şimdi sucukları burada poşette koymuşsun.
Evet. Evet.
Dana sucuk mu bunlar?
%100 dana sucuktur. Afyon'un kendi sucuklarımızdır. Şu şekilde.
Maşallah sucukları böyle kalın kalın doğruyorsun.
Biz de bu şekildedir. Biz müşterimizi doyurma çabasındayız. Başka bir şey çabasında değiliz.
Normalde tostçularda sucukların bu tarafından baktığın zaman karşı taraf görünür. Ama sen maşallah kalın kalın doğradın.
Benim müşterimin tercih etmesinin sebebi bende bolluk olduğundan dolayıdır.
İçini doldurduk sucukla. Tamam. Şimdi makineye bastırıyoruz.
Bu şekilde makinamızı kapatıyoruz.
Tamam. Şimdi bunun içine başka ne koyacağız? Kaşar girecek miyiz?
Yeşil biberimiz, domatesimiz, artı kaşarımız, artı ketçap mayonezimiz.
Tamam. Hadi bakalım. Onları da hazırlamaya başlayalım.
Şu şekilde.
Şöyle ben kaşarı da göstermek istiyorum.
Tabii, tabii. Şu şekilde kaşarımız. Şu dilimleme makinamız. Şu şekilde kaşarımızı. Kaşarlar kendimizin olduğu için dışarıdan kaşar, sucuk almıyoruz. Şu şekilde kaşarımızı dilimleyip şu şekilde
Selamünaleyküm. Dolap için gelmiştim de.
Kaşarları
siz müşterilerimize bu şekilde hizmet etmekteyiz.
dilimledik.
Evet.
En çok burada tüketilen hangisi? Tostlardan. Simit tost mu, lavaş mı?
Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür bende hepsi gidiyor.
Hepsi gidiyor.
Bende sıkıntı yok.
Maşallah diyelim.
Evet.
Allah nazardan saklasın.
Amin, amin cümlemizinkini inşallah. Şu şekilde kaşarlarımızı dilimledik.
Fiyatlar da sende çok uygun. Biraz sonra onlara da değineceğim.
Tabii.
Zaten sanayide olduğun için mecburen buradaki insanların karnını hem doyurmak zorundasın hem de onlara uygun fiyatla vermek zorundasın.
Doğrudur. İnsanlara göre hitap ediyoruz. Doğrudur. Bu şekilde de doğrudur. Şu şekilde
Kaşarı doldurduk. Şimdi simidin içine ekleyeceğimiz için biraz küçülteceğiz bunları.
doğrudur. Aynı bu şekilde. Şu şekilde ikiye bölüp
Atom karınca gibisin yalnız. Bir oraya bir buraya. Kaşar zamanı.
siz müşteri, şimdi kaşar zamanı değil. Şimdi domates zamanı.
Önce domates.
Evet. Şu şekilde domatesimizi dilimleyelim. Şu şekilde.
Ben bir göstereyim şöyle.
Tabii. Şu şekilde.
Domatesini de hiç esirgemiyorsun maşallah.
Evet.
Bol bol kullanıyorsun. Bize süt ekmek dediğimizde sen başka bir şey diyordun sanki. Mısır unundan mı yapıyoruz diyordun.
Süt mısır ekmeği.
Süt mısır ekmeği.
Evet. Şu şekilde biberimizi de koyuyoruz içine.
Acı biber.
Evet.
Tamam. Şimdi sanayi tostçusu deyip geçmeyin arkadaşlar. Şöyle ben bir ketçapın mayonezin markasını da bir göstereceğim. Habib. Müsaadenle. Tat marka kullanıyorsun değil mi?
Doğrudur, doğrudur. Şu an kaşarımızı ilave ediyoruz. Şu şekilde işleme tamam veriyoruz.
Bu tamam. Şimdi tamam.
Ketçapımızı koyuyoruz üzerine.
Pul biberi de esirgemedik.
Esirgemiyoruz.
Acılı bir tost yaptık.
Tabii. Şu an süt mısır ekmeğine geldik.
Tamam.
Süt mısır ekmeğini de o şekilde.
Yine buna da domates ekleyeceğiz.
O şekilde evet. Şu an domatesimizi de ilave ediyoruz. Şu şekilde.
Tamam.
Normalde müşterilerimiz süt ekmeği mısırında biber istemez. Ama isteğe göre de yapabiliyoruz.
Buna da biber koymayalım. Diğerine koyduk nasıl olsa.
Tamam. Tamam.
Kaşarını ekleyelim.
Şimdi kaşarımızı ekliyoruz.
Burası kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor abi?
Sabah saat 5'te açılıyor. Akşam 8'de kapanıyor.
Tamamdır. Saatlerini de öğrendik.
Şu şekilde tostumuz, kaşarımız, ketçapımız, mayonezimiz, şu da pul biberimiz.
Denizli'de Burdur taraflarında salça kullanırlar. Sen burada salça yerine ketçap kullanıyorsun.
Salça yerine ketçap kullanıyorum. Ketçapı kullanmamın sebebi de pul biberi Hatay bölgesinde kolay kolay tutulan bir şey olduğu için. Ama salçayı kullandığı zaman müşterilerin midesini eşkime yaptığından dolayı biz kullanmıyoruz. Müşterilerin bu şekilde bizden memnundur.
Peki geldik fiyatlara.
Evet.
Şimdi mesela simit tost şöyle bir gösterelim.
Tabii.
Böyle bir simit tost istedi vatandaş.
Evet.
Geldi bunu yedi, ne kadar ödeyecek?
10 TL ödeyecek.
10 lira.
Evet.
İçi malzeme dolu bunun ya.
Hiç sıkıntı yok.
Maşallah.
Bizim bereketimiz buradadır çok şükür.
Allah bereketli etsin işlerini.
Allah razı olsun.
Allah herkesin ekmeğini versin.
Amin, amin.
Peki sağ taraftaki süt mısır 12,5 lira.
Süt mısır ekmeğinin fiyatı da 12,5 lira. Evet.
Arada 2,5 lira fark var.
Evet.
Ama ben olsam valla bu görüntüde simit tostu tercih ederim.
Afiyetler olsun deriz.
İkisini de deneyeceğim.
Tamam.
Biraz sonra geçeceğiz. Bir de nerede olduğumuzu söyleyelim mi?
Şimdi tabii
Gelecekler seni nasıl bulacaklar buraya?
Hatay İskenderun sanayi sitesinde Habib'in marketi olarak yerimiz mevcuttur.
İskenderun'a geldiler. Tamam. Habib'in marketi.
Evet.
Bu kadar.
Bu kadar.
Hadi bakalım. Ben artık tadıma geçmek için tostların pişmesini bekliyorum. Tabii ne yapıyoruz şimdi?
Şu an tereyağımızı sürüyoruz.
Tereyağı ne kullanıyorsun?
Torku markayı kullanıyorum.
Torku'nun tereyağını kullanıyorsun.
Tereyağını kullanıyorum.
Vallahi bravo. Yani sanayide birçok arkadaş şu anda, yani şöyle söyleyeyim, margarin bekliyorlardı.
Kesinlikle. Margarin Habib'in marketinde kullanılmaz.
Şu an herkes şokta.
Evet.
<laughs> Altına üstüne tereyağı sürdük. Şimdi tekrar makinamızı kapatıp artık sunuma geçebiliriz. Doğru mu?
O şekilde aynen.
Hadi bakalım, bismillah. Habib, şimdi tostları nasıl sunduğunu göstereceğiz.
Şu şekilde müşterimize sunuyoruz.
Tamam, tepsiler içerisinde.
Evet.
Domates söğüş yaptın.
Evet.
Salatalığını doğruyorsun.
Salatalığımızı söğüş yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
Şu şekilde.
Burada siyah zeytin var. Bundan da mı koyacaksın?
Tabii yeşil biberimizi de bıraktım içine.
Tam bir kahvaltı olacak ya.
Evet, şu şekilde zeytinimizi de ilave ediyoruz.
Şimdi sorabilirler, abi video çekiyorsun diye sana özel bir şeyler mi oldu?
Hayır, size özel diye bir şey yok.
Abi
Ben müşterimin geneline bu şekilde hizmet ediyorum.
ben sana bir şey soracağım.
Tabii.
Herkesin aklındaki soru. Sanayidesin.
Evet.
Burada sanayi patronu da gelse, işçi kardeşin de gelse, herkes aynı değil mi?
Aynı şekilde hizmetim. Limit sınırsızdır. Bende hizmet bu şekildedir.
Helal olsun. Helal olsun.
Yanına şu şekilde ketçap mayonezimizi de bırakıyoruz.
Vallahi helal olsun ya. Şimdi artık tostlar geliyor mu?
Bu şekilde tostlarımız geliyor şimdi.
Hadi bakalım alalım onları. İlk önce süt mısır geldi.
Süt mısır ekmeğimiz geldi.
Bunu böyle ortadan önce ikiye böldük.
İkiye bölüyoruz. Şu şekilde.
Hey maşallah ya. Allah'ım nazardan saklasın.
Amin. Amin. Cümlemiz inşallah.
Misler gibi bir iş yapıyorsun burada.
Amin cümlemizi.
Misler gibi. Şimdi ne geliyor? Simit tost geliyor.
Şimdi simitli tostumuz geliyor.
Hadi bakalım. Ve simit tostumuz geldi.
Şu şekilde sunumumuzu yapıyoruz.
Tamamdır. Tepsimize koyuyoruz.
Evet.
Vallahi ne diyelim yani şöyle.
Şu şekilde müşterilerimize afiyetler olsun.
Peki yanına şimdi domates, zeytin ekledik.
Evet.
Fiyatı değişti mi?
Fiyat değişmez. Fiyatlarımız standarttır.
Bu tepsi 10 lira mı şimdi?
Şu tepsimiz 10 lira.
Vallahi maşallah ya.
Şu tepsimiz de 12,5 lira.
Vallahi ellerine kollarına sağlık. Ben yiyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Müşterimiz de isterse çay ikram olarak da veriyoruz.
Ben bir bardak da çay alayım yanına o zaman.
Afiyetler olsun.
Hadi bakalım, ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Afiyet olsun.
Efendim geldik en güzel zamana, Habib Market'te Habib'le birlikte iki çeşit tostumuzu yaptık. Şimdi artık tadım zamanı. Yanında bir bardak çay. Habib dedi ki ücretsiz ikramımız, ikinci, üçüncü isterseniz Habib'le aranızda artık. Ne kadar olur bardağı o zaman ekstradan? Bir bardak çay.
İkinci çay da benden olsun.
İkinci çay da Habib benden olsun dedi. Şimdi şöyle simitten bir başlayalım, simit tosttan. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama görüntü çıtır çıtır. Altında üstünde tereyağı var. Böyle yanında ketçabı, mayonezi, zeytini, domatesi, salatalığı, biberi ikram. Ben fiyat değişir mi dedim ama fiyat değişmeyecek. Şu tepsi 10 lira dedi. Akıllara zarar. Hadi bakalım.
Ver peşte. Akıl verdin mi? Peşte verelim. Krala baktınız. Gel buraya gelsen yabancı değilsin zaten.
Burada
Gel. Sen bizimsin zaten.
her şey sizin önünüzde hazırlanıyor.
Bilmiyorum bir kralın yerini. Şimdi gittiniz mi?
Kaşarı bile önümüzde doğradılar.
Ya siz adamsınız lan o zaman.
Ben size şöyle ikinci tostun da içini açıp göstermek istiyorum.
Şey içer. Bizim daha yabancı değil. Yok burada bir arıza yok, orası zaten. O da benim adıma yap.
Apo bir bakar mısın?
Efendim?
İçi malzeme dolu.
Sağ ol abim benim.
Sucuk, kaşar, ketçap, mayonez, domates. Ne isterseniz ekliyor.
Tamam kardeşim.
Yani bir tostun burada şu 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 malzemeleri yok.
Erka demirci doğru mu? Tamam kardeşim.
Siz söylüyorsunuz, Habib yapıyor.
5 dakikaya tostumuz hazır geliyorum.
Şöyle bir bardak çayımızdan da yudumlayalım.
Yok mu? Bırak böyle kalsın.
İsterseniz ketçap mayoneze de böyle değdirebilirsiniz. Hatta ben bunu belki o şekilde yiyebilirim.
Kolay gelsin.
Şöyle.
Kolay işin rast gelsin. Abi hoş geldin.
Habib ketçapı çok seviyor. İçine koyuyor, üstüne koyuyor, altına koyuyor. Salça yerine bol bol ketçap kullanıyor. Ama sanayideyiz diye kötü bir marka değil. Tat marka kullanmış. Hem ketçapta hem de mayonezde. Çok iyi ya. Buraya mutlaka gelin. Şu tostun tek farkı 2,5 lira. Yani sağdakini isterseniz 10 lira. Eğer soldakini isterseniz 12,5 lira. Şunun da içini gösterelim. Bunu çok kişi evlerde yapar. Bizim de böyle sevdiğimiz bir tosttur simit tost. Siz de evinizde bu şekilde deneyebilirsiniz. Yakın olanlar da Habib'den gelip denesinler. Şöyle bir parça yine ketçaba değdirdim.
Efendim Kadir abi. Abi biraz yoğunum, seni 5 dakikaya arayayım ya. Hakkını helal et ya. Tamam. 2 dakika hemen.
Yeşil biberin hafif hafif böyle acılığı geldi.
2 dakika. Görüşürüz abi.
Çok güzel ya. Ben acıyı seviyorum.
5 dakika abi.
O da elini esirgemiyor bir şeyleri böyle acı dökerken.
Gerek yok ya. İyi Allah'a çok şükür abi.
Valla kaşarı da gayet lezzetli.
Sağ ol abi.
Zaten kullandığı sucuk da dana sucuğu. Habib burada parayı böyle ikinci plana atmış. İnsanlar burada sabah bir şey yediklerinde akşama kadar onları tutsun, ben ondan mutlu olurum diyen bir adam. Yani tekrar şöyle. Habib ben de valla ketçaplı tostu seviyorum.
Afiyetler olsun abi.
Kimisi böyle atom diyor, kimisi ne bileyim füze diyor. Her yerde bu tostlar yapılıyor. Ama burada Habib sanayinin ortasında simit tostunu, süt mısırını yapmış. İnsanların da karnını doyuruyor, doyurmaya devam ediyor. Gayet lezzetli. Fiyatı da 10 lira. Vallahi gelinir, denenir. İskenderun'da sanayideyiz. Yanında bir bardak çay ikramdı. Habib'le tam konuşurken ikinci bardak da benden ikram dedi. Ne diyoruz artık, videonun sonuna geldik. Böyle ben bunun keyfini çıkartmaya devam edeceğim. Sizler de şöyle ortaya logoyu bıraktım. Bu logoya tıklayarak bizim büyük ailemize katılabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Bir sağ bir de sola iki tane video bıraktım. Onları da tıklayıp ikinci videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, afiyetle kalın.